Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. on dört yirmi bir Eylül haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Bakalım burcunuza göre bu hafta kahve falınızda neler çıkmış? Hemen bir açalım. Orada bir sıkıntı gidiyor ama nasıl bir sıkıntı? Bir bakalım nereden gidecek bu sıkıntılar. Şöyle bir falın. Oo, güzel bir haftaya hazır mısınız sevgili yaylar? Maddi kaynaklar, iş, güç, para konularında bir sıkıntı aslında gördüğünüz gibi oradan gidecek. Bir kısım kalıyor tabii ki, oradaki balığı da görüyorsunuzdur kuyruğuyla. Ee, biraz karışık bir maddi kaynaklar alanı var. Yani burası ne dedik? Ödemeler, alacağınız para, çalıştığınız iş yeri dediğimiz alan ve bu alanda bir yoğunluk var gördüğünüz gibi. Alt bantta bir süredir uğraştığınız, kafanızı karıştıran konuların gün yüzüne çıkacağı, bu konularla ilgili mücadele edeceğiniz görseli var. Temiz paranız da var bu arada. Burası hane, ikili ilişkiler, aşk, hanenizdeki kişilerle yaşadığınız konular, beklentileriniz gibi durumlar. Yani duygusal alanımız diyebiliriz buraya. Şimdi önce e, tabii ki yoğun alandan bir başlayalım, bakalım neler var. Gözünüzü kapattığınız, hadi bakalım ne çıkacak bu hafta dediğiniz bir haftaya başlıyorsunuz. Hafta başı düşünce bu. Bir haber beklentiniz var. Bir haberiniz gelecek. Pazartesi değil ama salı günü bir haberiniz geliyor. Yalnız bu haber biraz karartı görsellerinde çıkmış. Yani bir haber gelecek, bir kişiyle konuşma yapacaksınız ama üstü kapalı. Üstü kapalı demek yol bulmaya çalışacaksınız. Halen yol bulamadığınız bir konuda bir haberiniz gelecek. Şimdi bu haber konuşmalarla, önünüzde duran bir kişi var çünkü sizden beklenti içinde çıkıyor. Konuşmalarla süreci yönetmeye çalışacağınız bir alan. Sanki oturmuşsunuz, sandalyeye kadar görünüyor. Oturduğunuz yerde geçmişten tereddüt ettiğiniz bazı konuları tekrar gözden geçiriyorsunuz gibi bir görsel. E, ve bunun üstünde bir H ya da Hakkari'nin H'si, Niğde'nin N'si var. Yani işinizle alakalı ya da parasal konularla alakalı özellikle salı günü alacağınız haberle bir koşuşturmaya gireceksiniz arkadaşlar. Elleriniz, kollarınız alt bantta ahtapot gibi görünüyor. Yani hani bir ödeme için eksik kalan bir parayı tamamlamak, işinizle alakalı eksik kalan bir evrağı tamamlamak anlamına da gelebilir burası. İşte zaten ne oluyorsa aslında salıdan sonra oluyor. Salıdan sonra bu konuyla alakalı üzerinizden büyük bir yük kalkacak. Bu yük aslında sizin e, sıkıntı ettiğiniz, ailenizle alakalı da olabilir arkadaşlar. Ailenin bir ödemesi de olabilir bu. Alakalı ya da işinizle alakalı bir konunuzu e, iki tıkla, hani bir evet şunu yaptık şimdi bir de şunu yapalım deyip bitirdiğiniz, çarşambaya kadar bitirdiğiniz görseller var. Yalnız burada uyarı var.
Uyarı da şu. Bir kişi var, bir erkek olarak çıkmış burada. Bu kişinin tek ayağı var, tek ayağı yok. Yani bir kişiden beklentiniz varsa önünüze engeller çıkartır bu kişi. Gene aynı şekilde iş yerinde dili uzun olan bir kişiyle yaşayabileceğiniz bir tartışmayı da ifade edebilir. Kuyruklu görsellerinde çıkmış e, ve bu aslında zarar verebilecek, diliyle zarar verebilecek konuşmalarda ki patron şef de olabilir bu. E, bir kişiyle de uğraşacağınızı, üstünü basıp geçmeye çalışacağınızın görselleri de var. Ki aslında burada o kişinin üstüne basıp geçtiğinizde çok rahatlıyorsunuz. Bu bir sorgu olabilir. Tek ayak olması zaten çok da yere basmayan konularda, e, anlamsız konularda sorun çıkartabilecek bir kişi. Yani boş yere konuşuyoruz dediğiniz bir kişiyi e, üstüne basıp geçmeniz anlamına da gelebilir. Yani bu hafta beklentileriniz varsa arkadaşlar, özellikle çarşamba günü bu beklentileriniz karşılanır diye düşünüyorum. Hafta başından tutup hafta ortasına kadar çözeceğiniz konular var. Ki burada zaten çarşamba günü için özellikle temiz bir paranız var. Yani burada direkt balık görselleri beş, yedi, altı ve dört olarak çıkmış. Hesaplaşma, hesap görme, sizin emek verdiğiniz bir konuda alacağınız para demek bu sayısal değerlerde. Ve sanki elinizi kaldırmışsınız ben buradayım der gibi, hani beklenti var burada demek ki, ki bir dakika ben buradayım alayım diyeceğiniz bir para da elinize geçebilir. Şimdi çarşambadan sonra sakinlik var ama şöyle sakinlik var. Perşembe günü üst üste üst üste üst üste koyduğunuz konular var gene. Ama bunlar sanki bu haftanın değil de önümüzdeki haftada şunları hallederim dediğiniz konular gibi duruyor. Açılımı yok yani. Konuşmanız gereken kişiler var. Onlara ulaşamayabilirsiniz. Hani konuşulması gereken bir konunun konuşulmadığı için önümüzdeki haftaya sarkması gibi de düşünebiliriz biz bu alanı. E, gene bir koşuşturma alt bantta e, eğildiğiniz, çözmeye çalıştığınız bir konu var ama e, burada dışarıdan destek, dışarıdan olur, dışarıdan konuşmalarla çözmeniz gerekeceği için önümüzdeki haftaya kalacak, özellikle perşembeden sonra konularınız var arkadaşlar. Gelelim hanemize. Aşk, meşk, duygusal konulara. Şimdi pazartesi sevinçli bir haberiniz var bir kere. Yani burada aslında aşk konularıyla alakalı beklenti içinde olduğunuz bir durum varsa pazartesi günü bir sevinç gözyaşı görüyorum. Bu sevinç gözyaşı e, inat edilen bir konuda karşılıklı iki kişinin uzlaşıp anlaşmasıyla alakalı olabilir. E, beklenti içinde olduğunuz özellikle salı günü için bir haber, bir görüşme varsa çok güzel çıkmış. Burada tik attığınız bir konu e, ve gene karşılıklı konuşarak e, çözülecek ama burada aşk var tabii bir de. E, pazartesi ve salı özellikle e, aşk konularında güzel haber, güzel konuşma, görüşmeler yapacağınız e, görseller var. Hatta şöyle bir şey daha söyleyeceğim. E, bu Kolektif bir fal ama şimdi mesela kafanıza taktığınız, sizi gıcık eden, işte takıldığınız sevgilinizle ya da eşinizle alakalı bir konu varsa bu konu tekrar ortaya çıkabilir. Ama hani bu konunun çıkmasıyla birlikte konuşup çözmeniz çok hızlı olacak. Yani karşı tarafın tamam dediği bir alan çünkü. Sen haklısın dediği bir alana girmiş olacaksınız. A harfi çok çıkmış. A harfi olabilir isminde ya da sizin isminizde de olabilir tabii ki. Şimdi genel olarak baktığımız zaman hafta ortasına kadar aslında e, sizlerin böyle gayet e, sakin ve dingin bir aile, bir e, sevgili, aşk, meşk durumu var. Sadece burada ortada bakın beş ve üç rakamlarının olduğu karışık bir alan var. Bu e, özellikle hafta ortası altıyı da içine katacağım bir altı rakamı da var. Şimdi altı rakamı sağlık ya da çalışma hayatıyla alakalı sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişinin iletişim sorunları, haber beklentisi, bunlarla alakalı haberin gelmemesi karışık düşüncelerde olmak durumunu haneye getirebilir. E, bu çalışma hayatı olabilir dedik, sağlık, işte sağlıkla alakalı beklenen bir evrak, o beklenirken işte oturup beklemekten sıkılmak gibi de olabilir ya da çalışma hayatıyla alakalı bir haber. Ama burası öyle bir yer ki yani aslında çok da takılmayacak, düşünmeyeceğiniz, çözülebilecek bir konu fakat stres yapılan bir alan olarak çıkmış. Gene kolektif olduğu için e, özellikle çarşamba, perşembe sisli puslu konularla uğraşma durumunuz da söz konusu olabilir. Ama baktığımız zaman önümüzdeki süreçte hafta sonuna doğru giden alanda dahi çözmek, yapmak, toparlamak istediğiniz konularda önünüz açık sevgili dostlar. Bir de gelelim şuradan, çok oynamıyor ama ama giden gidiyor işte. Şöyle biraz sallayayım hızlıca o suyu kaybetmeden. Tangır tungur. <laughs> Ailede ayaklarınıza dolanmış konular var. Oo, burada bir konu var. Bir kere bir kişiyi kafanıza takmışsınız. Bu çocuğunuz da olabilir, babanız da olabilir ama bir kişinin bir konusu var bu hafta ve o kişinin konusunu kafaya takmış görünüyorsunuz. Elim kolum bağlı dediğiniz. Karşınızda işte bu kafanıza taktığınız kişinin karar vermesi gereken bir konu. Arkanızda bir kişi var. Bu konuda sizi destekleniyor, destekliyor. Çok güveniyorsunuz. Yalnız bu güvendiğiniz kişi parasal konularda haneye sıkıntı yaratabilir. Onun duyurusunu yapalım. E, ayaklarınıza dolanmış dediğim bu konuda aslında e, üç kişi bir araya geleceksiniz ve bu üç kişi bu konuyu konuşacaksınız. Çözülebilir bir konu ama hafta başından itibaren konuşarak hafta ortasından itibaren de çözüm odaklı olacağınız bir alan olarak görünüyor. Yani bu neyse çözmek, tamamlamak, toparlamak istediğiniz, çevrenizde de iki kişi size destek verecek. Bir tanesinin çok desteğini de görmeyeceksiniz. O üç kişi dedim ya oturuyorsunuz. Eş gibi görünüyor. Dışarıdan birisi yalnız. Dışarıdan bir kişinin desteği olacak size. Parasal konularda arkadaşlar şuradaki görsellerde para geliyor gerçekten. Yani bu hafta size bir para gelecek.
Hanenize düşen deyin, elime düşen deyin, bir şekilde para alıyorsunuz. Orası çok temiz çıkmış. Çözeceğiniz bir konunuz var. Ha ama şunu da söyleyelim. İlişkilerle alakalı özellikle sevgili olanlar için de şunu söyleyeyim. Siz sanki elinizde yarım kalmış aile meseleniz mi var? Parasal bir konunuz mu var? Sen yoluna bak şimdi, benim bu hafta çözmem gereken işlerim var diyeceğiniz bir ilişki durumu olur. Sevgili için, sevgili olanlar için bunu söylüyorum tabii ki. Evet sevgili dostlar, gördüklerim bu şekildeydi. İyi ve güzel dediğim her şey tabii ki önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.